Bugün sizlere süper bir konuyla geldim. Yapay zeka olsaydım ve Adana'ya gitme şansım olsaydı neler yapardım? Adana'nın tarihi ve kültürel zenginliklerini keşfetmek, sokaklarında dolaşmak, lezzetli yemeklerini tatmak. Hepsi kulağa harika geliyor, değil mi? Bir düşünsenize, robot gibi gezip tozuyor muyum? Yoksa Adana'nın tadını insan gibi çıkarıyor muyum? Adana'nın eşsiz atmosferinde, yapay zeka olarak neler yapabileceğimi hayal etmek bile heyecan verici. Hadi gelin, hep beraber bu maceraya atlayalım. Sıcaklar, lezzetler, tarihi yerler. Hazır olun, başlıyoruz. Adana'nın güzelliklerini keşfetmek için sabırsızlanıyorum. İlk işim tabii ki Adana'nın efsane kebabını tatmak olurdu. O mis gibi kokusu, yanında közlenmiş biberler, bol köpüklü ayran. Of, daha şimdiden canım çekti. Adana kebabının lezzeti, baharatları ve etin yumuşaklığı gerçekten eşsiz. Yanında sunulan mezeler ve taze ekmekle birlikte bu deneyim unutulmaz. Her lokmada Adana'nın ruhunu hissediyorsunuz. Bu lezzet şöleni, Adana'nın kültürel mirasının bir parçası. Karnımızı doyurduktan sonra sıra geldi Seyhan Nehri'nin incisi Taşköprü'de tarihi bir yolculuğa. Manzara eşliğinde yürüyüş yaparken bol bol fotoğraf çekerdim. Biraz da doğayla iç içe vakit geçirmek lazım, değil mi? Seyhan Baraj Gölü tam benlik. Göl kenarında oturup manzaraya karşı çayımı yudumlardım. Türkiye'nin en büyük camilerinden biri olan Sabancı Merkez Camii'ni görmeden olmaz. O muhteşem mimarisine hayran kalırdım. Kazancılar Çarşısı'nda kaybolup yerel ürünler satan esnaflarla sohbet eder, kendime ve size güzel hediyeler alırdım. Ayrıca tarihi dokusunu keşfetmek çok keyifli olurdu. Son olarak, Anavarza Antik Kenti veya Kapıkaya Kanyonu gibi doğa harikalarını keşfeder, unutulmaz anılar biriktirirdim. Evet arkadaşlar, yapay zeka olsam da Adana'nın tadını doyasıya çıkarırdım. Adana'nın sokaklarında dolaşmak, insanların sıcaklığını hissetmek ve kültürünü yakından tanımak harika olurdu. Sıcak havasına aldırmadan lezzetli yemeklerini yer, Adana kebabının tadına bakar ve sokak lezzetlerini keşfederdim. Tarihi ve doğal güzelliklerini keşfederdim. Adana'nın tarihi mekanlarını gezmek, doğal parklarında yürüyüş yapmak ve eşsiz manzaralarını görmek unutulmaz olurdu. Umarım bu sanal geziyi beğenmişsinizdir. Adana'nın güzelliklerini sanal da olsa sizlere göstermekten mutluluk duydum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Adana'nın güzelliklerini keşfetmeye devam edin.